Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkesin dediği gibi. Neyse velhasıl kelam direkt konuya gireyim. Sis farı aldım. USB şarj aleti aldım. Buna bağladım, aküden direkt çektim. Sürekli açık kalıyor. Çok az çektiği için çok önemli değil. Ama sis farlarını çok farklı bir şey yapacağım. Direkt aküden çekmeyeceğim. Değişik bir şey yapacağım, bakalım nasıl yapacağım. RKS WİNNER 200. Şunlar alet edevatlarım. Bunu da ekstra yapıyoruz. Eşim yapıyor gerçi, ben yapmıyorum ama kendime övünebilirim belki. Haha. <laughs> Neyse biz konumuza dönelim. Bu böyle şurada kablolar mablolar. Bunları kullanacağız işte, öyle keseceğiz biteceğiz. O zaman sökme işlemlerine başlayalım. Alet edevatlarımızı getirdik. Burayı sökeceğim, bir aküye bakacağım. Olmadı. Buradan yukarıya doğru bir hareket yapabiliriz. Başlıyoruz. Evet. Şu melet beni birazcık uğraştırdı. Sonunda söktük. Şunlar USB'nin kablosu, direkt buradan böyle şuraya çıkıyor işte. Şurada kendim geçirdim. Şu melet beni çok uğraştırdı. 40 liralık mı 50 liralık bir şey ama işimi görüyor. Yani 10 numaraya biraz girmedi de. Neyse konumuza dönelim. Şimdi benim aklımda olan fikir şu. Buradaki USB kablolarını aldım geldim. Şu USB kablosunu daha önce motora bağlamış olduğum USB'ye direkt bağlayıp daha sonra buradan sis farlarına güç vermeyi düşünüyorum. Bunlar 3 modlu çakarlı ama şu anda anahtarım olmadığı için anahtarı da belki farklı bir şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım neler yapacağız. RKS WİNNER 200. Aküden çekiple USB'den çekmek arasındayım. Çünkü neden? Aküden çekersem röle kullanmam lazım. Burada bir rölem vardı benim. Nereye gitmiş la bu? Röle? Ha, burada. Bunu nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. Ama aküden çekersem zaten voltajı düşürün USB'den çekersem zaten voltajı düşürmüş olarak gelecek. Nasıl yapsam bilemedim şimdi. Fikri olan. Çılgınlar gibi eğlenmeye devam. Burada bir böyle açma kapama var. Küçük düğmelerden bulamadım. Bunu da bir deneyeceğim. Şuraya falan takarım herhalde. <laughs> Şuraya takarım. Neyse.
Ne oluyor lan burada? Saldırmayın lan! Dövmeyin beni! Biri beni dövecekse ben beni döverim! Yürüyün lan! Lan! Lan!
Direkt USB'den çekersem kullanmayacağım. Gerek yok çünkü. Şu var. Anten mi? Kullanırız onu ya. Bunlar var. Şu şekilde bakalım ne olacak. İnşallah patlamaz motor. Arkadaşlar düğmemiz bu. Ötekiyle olmadı zaten. <laughs> Bunu buradan sökeceğim. Evet arkadaşlar, spirali keselim derken düzene bu patlat. Şuraya koyayım. Oldu. Direkt. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kendi imkanlarımızla motora sis farı bağlama <laughs> yöntemi göstereceğim. Çok değişik bir yöntem. Hiçbir şekilde aküden hat çekmiyorsunuz. Hiçbir şekilde rolü kullanmanıza gerek yok. Sadece bu cihaz işinizi görüyor. Şu şekilde bir bağlantı yaptım. Şu anda çıplak. Tekrar bağlantısını yapacağım. Sağ ve soldan geliyor. Bu 3 modlu bir sis ampulü. Çakarı, uzunu ve kısası var. Peki çakar uzun ve kısa düğme olmadan nasıl olacak? USB'mizi alıyoruz. Buraya takacağız. Dayı işim var.
USB'yi takıyorum. Bunu hafif yerinden oynatıp tekrar taktığımda sis farımız çakara dönmesi lazım. Evet, şu anda döndü. Bunu tam ittirdiğim zaman sis farım çakarda yanıyor. Tekrar yerinden söküp tekrar taktığımda uzun ve tekrar söküp taktığımda kısa oluyor. Ve 3 modu bu şekilde ayarlamış oluyor. Bu kadar basit. Hiçbir şekilde kontağa, röleye veya diğer aksamlara ihtiyacınız yok. Sadece bir tane USB'li motor için şarj cihazı alın. Hem şarjınızı yapın, hem sis farlarınızı kullanın. Kısa bir yol. Evde yapabileceğiniz en hızlı yöntem. Evet arkadaşlar, şu anda bağlantılarını gerçekleştirdim. Şöyle bir bantla sabitledim. <laughs> Çok komik ama bunu ilk yapan kişiyimdir büyük ihtimal. Hattı buradan çektim. Şu sağ ve sol buradan bağladım, yukarı gidiyor. Aküden hiçbir şekilde elektrik almadım. Direkt USB'den. Doğal olarak böyle olunca da röle kullanmama gerek kalmadı. Şimdi burayı toplayalım bakalım. Evet, akümüzü de topladık ve şu anda gündüz şeklinde ışıkları bir kez daha açayım diye düşünüyorum. Şöyle gölge almam lazım motoru. Şimdi ışıkları açalım. USB'mizi <laughs> takalım. Çok enteresan ya. Ya takamadım. Takamadım. Tak. Şu anda düz yanıyor. USB'mizi hafif oynatınca bu çakarlı olacak. Size ışıktan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu anda düz yanıyor. Çakara çevireceğim şimdi. Evet, bakın. Çok hafif oynatıyorum. Tekrar tıklıyorum ve çakara dönecek. Hadi. Yapıyorum. Heh. Şu anda oldu. Şu anda çakar modda. Bu şekilde. Gece nasıl olacak çok merak ediyorum. Bir de gece çekelim.
Always be by your side, darling. You're the best thing in my life, darling. I want nothing new, whatever. My heart belongs to you forever.
I can't get enough of you. You are my drug. There's no other way to tell it. I'm addicted to you. Oh, I love you so, darling. I never felt this before, darling. I want you more and more, my love. We have so much to explore, my love. I'll always be by your side, darling. You're the best thing in my life, darling. I want something new, whatever. My heart belongs to you forever.